Hangisi?
Keyence giriyorsun abi.
Heh.
Sesten duyulacak mı gerçi, o da ayrı mesele. Ha, neyse gitti.
Duyulur duyulur ya. Keyence. Alan tarayıcı.
Yani Kadir abi.
Şurada ya Ethernet ya USB ile. Şurada okuma şeyi.
USB ile bağlandık.
Şu yeni konfigürasyon oluşturmak için. Şurada önceden kaydedilmiş bir tane konfigürasyon açmak için. Şu sadece görmek için, hani monitörize etmek için şu anda nereyi görüyor falan diye.
Ha.
Şunun nereleri gördü, hatalar matalar, onların eskisini görmek için.
Ha, geçmişe dönük.
Ha, aynen.
Aha, reklam geldi.
<laughs> Buraya bile reklam alıyoruz.
Biz ne yapıyoruz şu anda?
Biz normal ilk gelen ekranla OK'ye giriyoruz. USB seçimi, USB kablo seçili şu an.
Tamam.
Ver Kadir abi.
Şunu şey yap. Odaklamak için.
Abi şimdi burada farklı farklı şeyler var. Şu monitörize var. Burada iki tane var ya, head 1, head 2.
Nerede?
Şurada. Yani iki tane sensörümüz var ya bizim.
Ha, iki tane sensör yan taraftakinde.
Aha, canlı bu şekilde de görebilirsin. Ama burada şeyi göstermiyor. Dikkat edersen monitoringde herhangi bir alan göstermiyor.
Alanı göstermiyor,
Yok.
Evet, şu an
evet.
Bu sadece şey.
online göremiyoruz yani.
Ve ondan görüyorsun. O da şeyde, settingde, zone'da. Bu da şu uyarı alanı, şurada durdurma alanı, kırmızı olan, daha koyu kırmızı olan taraf.
Ha. Şu an bizi gördüğü için değil mi?
Tabii tabii.
Şurası da bizi görüyor şu an gerçek.
Aynen.
Durdurma alanının içindeyiz yani.
Aynen.
Evet.
Burada önemli olan ne var abi mesela?
Uyarı alanı içinde durduruyor mu?
Tabii. Şeyde durduruyor, şurada durduruyor.
Orada da duruyor mu? Yok şeyde. Şu alanda durduruyor mu?
Aç.
Yok. O sadece şey, uyarı alanı, durdurma alanı. Aynı ziklerdeki gibi işte.
Ha, şurada durdurmuyor değil mi?
Yok.
Ha tamam.
Şurada eski şeyler de var.
Nerede? History.
History'de. Nerede ne hatası vermiş mesela bak.
Mouse'u göremiyorum. Ha. Ha, bu
Ha, girip daha önce oradan hata vermiş.
Aha. Şurada kaç numaralı hata nereye denk gelmiş, nerede hata vermiş, nerede şey görmüş.
şuradan girmiş.
Sen söyle, bir şey görmüş, herhangi bir şey görmüş, onu gösteriyor. Tek tek.
O history'den girdik değil mi?
Ha, aynen history'de.
Şuradan.
Şurada atıyorum birinci hata ne zaman geldi? İşte 3.2 saniye sürmüş. Şu saatlerde gelmiş. İşte ne kadar neresinde denk gelmiş? X'te 1200 milim, Y'de 1300 milimde. Şurada yerini de gösteriyor zaten.
Oo.
Çok güzel yani o açıdan.
Ziklerde bu var mı ya?
Yok, ziklerde bu yok abi. Eski hataların şeyi yok. Benim bildiğim yok.
Buna tekrar şey görelim de.
Ya da var mı ya? Ne o?
Normalde şey açtık ya, direkt girelim tekrar.
Şey mi? Sadece gösterme mi?
Göstermediğimizde buna giriyor ama setting'den zone'a girdiğimiz zaman alanı görebiliyoruz değil mi?
Tabii. Setting'de, zone'da.
Setting zone'a dediğimiz zaman aynen. Yukarıdan da head 1 head 2 dediğimizde kameraları şey yapabiliyor.
Aynen şu hangi?
İkisine aynı anda bağlanıyor Kadir abi.
Ha.
İkisine.
Tabii tek ünite ya.
Şu an ikisini aynı anda mı bağlı?
Şu an ikisine aynı anda bağlı.
Başka burada önemli olan ne var abi? Bunlar bir şey değil. Ha, şurada şu önemli. Hani minimum ne kadar partikülü görecek, ne kadar ufağı görecek diye şey var ya.
Hassasiyet ayarı mı?
Aha, şu anda en şeyde maksimumda. Yok, en maksimumda değil, bir üstü de varmış. Bu şu an ne kadarlık görüyor?
Ha.
70 milimlik malzemeye görüyor işte şöyle.
70 milim.
Aha.
Diyelim ki alan tarayıcısını değiştirdik. Program atmamız gerekiyor mu?
Tabii.
Nasıl atıyoruz bunda program?
Ama da şu transfer yapıyorsun.
Şimdi yok şeyi nereden şimdi atıyorum, backup'ı nereden alıyoruz?
Şey, pardon. Ne?
Atıyoruz.
Backup alma burada. Normal okuyorsun şeyden, read yapıyorsun.
Burada mı? Tamam.
Şu an okudu mu?
Ha, okuyacak şimdi.
Şu an indiriyor değil mi backup'ı?
Aha.
Bunu yaptıktan sonra
Efendim abi?
indirdi. Normal şeydeki gibi ya, stick'teki gibi.
Tabii tabii aynen. Burada başka önemli olan ne var diye bakıyorum da.
Ha.
Şeydeki gibi, aynı Zik'teki gibi düşün ya. Şey, read içinden alıyor.
Tamam, transfer.
Transfer de ne istiyorsan içine atıyor.
Tamam, transfer dediğim zaman indirdiğimiz dosyayı mı seçiyoruz?
Ha, aynen.
Tamam.
Seçiyorsun o şekilde. Başka bir şey var mı? Şurada login'i logout'u var. Herhangi bir ayar değişikliği yapmak için üst ayar 4 tane bir şifresi.
4 tane 1.
4 tane bir. Tamam.
Tamam. Normal abi buradan. Şuradan alıp atması buradan.
Tamam.
Başka bir şey var mı? Şurada transfer dediğinde de aynı şeyi yapıyor. Normal burada değişiklikleri yaptın diyelim.
Aynı şeydeki gibi.
Şurada bir şeyler değiştirdim mesela şeyde, zone'da. Şu alanları kıstın ettin falan filan.
Evet.
Sonra transfer dediğinde şuna okey dediğin anda gönderir.
Evet.
Biz şu an yapmadığımız için göndermiyor.
Ha. Kesme yaptığımız zaman transfer dediğimiz zaman aynı şeydeki gibi.
Ha, aynen aynen. Aynen.
Tamam.
Başka önemli bir şey var mı?
Bunun menüsü daha kolaymış ya.
Bunun menüsü daha güzel ya, daha zevkli. Başka kullanmamız gereken önemli bir şey IP'ler, MIP'ler, Ethernet'le bağlanmadığımız önemli değil oralar. Şu alanı büyütebiliyorsun, küçültebiliyorsun normalde ama bu şey, sen söyle. Bu bizimle alakalı değil. Normal ilk başlangıç şeyi. Başka da önemli bir şey yok abi. Interlock otomatikte var, manuelde var falan filan. Hani otomatik manuel çalışsın, manuel çalışsın ya da hiç çalışmasın gibi. Başka da bir cacığı yok. Önemli olan kısımda tekrar geçersek okuması, transferi. Şurada zone canlı olarak hem alanlarını gördün hem içine giren girmeyenleri gördün. Head 1, Head 2 için.
Aynen.
Hem monitoring var. History'de eski hataları görüyorsun. Önemli olarak şöyle üstünden geçersek eski hatalar nereye denk gelmiş. Şuraya ne zaman gelmiş şeyini gösteriyor. 3 numara. Onu gösteriyor. Bir de işte en son ne dedik? Şu partikül ayarı var işte o kadar. Şu. Nerede o? Şurada pardon. Minimumu biraz daha düşürürsen daha hassaslaşacak.
Daha.
Başka bir şey.
Kadir abi, kanalımıza abone olmayı unutmayın desene.
Tamam.
<laughs> Ya arkadaş.